Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan çok güzel bir problem çözelim. Bu problemi çözebilmek için ben iki farklı yöntem kullanacağım. Hemen birinci yöntemle problemi çözmeye çalışalım. Birinci yöntem diyelim. Her iki tarafın parantez karesini alıyorum ve dışarıdaki kökten kurtaralım sorumuzu. X artı yirmi beş artı on kök x eşittir kırk dokuz olur. Daha sonra x artı on kök x eşittir yirmi beşi sağ tarafa işaretleştirerek aldığım zaman yirmi dört kalacak. Köklü ifadeyi yalnız bırakalım. yirmi dört eksi x olarak sağ tarafa geçirdik. Şimdi burada yine kökten kurtarmam için eşitliğin her iki tarafının parantez karesini alıyorum. on kök x'in karesinden yüz x elde edilir. Birinci terimin karesi beş yüz yetmiş altı olur. Birinci ile ikinci çarpımı iki katı eksi kırk sekiz x olur. Artı ikinci terimin karesinde de x kare elde ederiz. Şimdi x kareye göre sorumuzu düzenleyelim. X kare yüz x'i sağ tarafa alalım. Eksi yüz kırk sekiz x olur. Artı beş yüz yetmiş altı eşittir sıfır olur. Çarpımları beş yüz yetmiş altı, toplamları eksi yüz kırk sekiz olan iki tane sayı arıyoruz. Bu sayılarımız hemen iki tane sayının tam karesi olabilecek şekilde düzenleyebilirim. Eksi yüz kırk dört x eksi dört diyebiliriz. yüz kırk dört de dördün çarpımı beş yüz yetmiş altı olur. Eksi yüz kırk dört eksi dördün toplamı da eksi yüz kırk sekiz olur. Bu durumda yapmamız gereken şey her bir çarpanı ayrı ayrı sıfıra eşitleyip x değerlerini bulmak. X eşittir yüz kırk dört olur. Benzer şekilde x eşittir dört olur. Şimdi hemen bu yüz kırk dört ve dört ifadesini gördüğümüz zaman doğru cevaptır diye düşünmeyelim. Hem yüz kırk dördü hem dördü ilk verilen problemin ilk halinde yerine yazalım. Kök içerisinde yüz kırk dört artı yirmi beş artı on kök içerisinde yüz kırk dört eşittir yedi midir? Bunu araştırıyoruz. Bakalım ne gelecek? yüz kırk dört artı yirmi beş artı on çarpı yüz kırk dördü dışarı çıkaralım. on iki olur. Eşittir yedi yazalım. Yine buradan yüz kırk dört artı yirmi beş artı yüz yirmi eşittir yedi. Şimdi bakalım yüz kırk dört, e, yirmi beş daha yüz altmış dokuz, iki yüz seksen dokuz geldi. Burada iki yüz seksen dokuz eşittir yedi midir? iki yüz seksen dokuz on yedinin tam karesidir. on yedi eşit midir yediye? on yedi yediye eşit olmadığı için buradaki, e, yüz kırk dört için ne yazabiliriz? Boş küme yazabiliriz. Çözümsüz diyebilirim. Peki şimdi x eşittir dört için sayımızı yerine yazalım.
Yine köklü ifademizi olduğu gibi yazalım. dört artı yirmi beş artı on kök dört eşit midir yediye? Buna bakalım. dört artı yirmi beş artı on yazdım. dört dışarıya iki olarak çıkaralım. Eşittir yedi. Buradan on ile ikiyi çarptım yirmi. yirmi beş ile topladık kırk beş. dört ile topladık kırk dokuz olur. kırk dokuz eşittir yedi geldi. kırk dokuz dışarıya yedi olarak çıkacak. Ve dolayısıyla x'in dört değeri problem için bir çözüm kümesidir. Şimdi bu problemi farklı bir şekilde daha çözelim. Daha pratik, daha güzel bir yöntemle hemen sorumuzu çözebiliriz. Buraya da ikinci yöntem diyelim. Problemlerin farklı çözümleri her zaman mümkündür. Şimdi buradan bir köklü ifademizi olduğu gibi yazıyorum. X artı yirmi beş artı on kök x eşit midir yedi? Bu problemi şöyle çözelim. Kök içerisinde a artı eksi iki kök b ifadesini hatırlayalım. Burada b x bir çarpı x iki olacaktı. A ifadesi de yine x bir artı x iki şeklinde düzenlenecekti. Şimdi soruyu e, iki kök b çevirmek istiyorum. Buradaki on ifadesini iki çarpı beş şeklinde yazabilirim. Bu beşi de içeri alalım. O zaman sorumuz nereye dönüşecek? X artı yirmi beş artı iki kök içerisinde yirmi beş x eşittir yedi olur. Şimdi yirmi beş x yirmi beş ile x'in çarpımı demektir. X artı yirmi beş de x artı yirmi beş aynı sayıların toplamı demektir. Öyleyse problemimizdeki şu kurala sorumuz uydu. Hemen yazıyorum. Kök x artı kök yirmi beş eşittir yedi midir? Buna bakalım. Kök x eşittir e, yedi eksi beş gelecek. Buradan kök x eşittir iki olur. Kökten kurtarmak için her iki tarafın parantez karesini aldığım zaman x eşittir dört bu problem için doğru cevaptır. Zaten birinci çözümde de x'in dört değerini bulmuştuk. X eşittir dört bu problem için doğru cevaptır diyebiliriz.